Kalıntı vardı da şurada yani bir temizlenmiyor.
Milas'ta bir binanın temel kazıları sırasında yapılan sondaj çalışmasından tarihi mozaik döşemeli taban alanı çıktı. Milas, Cumhuriyet Caddesi ve Hoca Bedrettin Mahallesi Çiçek Sokağın kesiştiği noktada yapılacak olan bir binanın müze personeli gözetiminde gerçekleşen temel sondaj çalışmaları sırasında Roma dönemine ait olduğu sanılan bir binanın renkli taban mozaik döşemesi bulundu. Alanda güvenlik önlemleri alan Milas Müze Müdürlüğü personeli çalışmalarını da dikkatli ve hızlı bir şekilde sürdürmeye başladı. Alanın şu ana kadar sürdürülen çalışmalarında yaklaşık on beş metrekarelik bir alanda bozulmamış tam desenli mozaik bulunurken temizleme çalışmaları dikkatli ve hassas bir şekilde sürdürülüyor.
Mozaik rabia orada. Hem tahripte hem imaratta hem yapımda. Her satışta hepsini.
Koruma Kurulu toplantısı nedeniyle toplantıda bulunan Milas Müze Müdürü Ali Sinan Özbey'in konuyla ilgili yarın açıklama yapacağı bildirilirken, alanın bitişiğinde yaklaşık üç ay önce Milas Belediyesi yol ve kanalizasyon çalışmaları sırasında yine mozaik döşemeli bir alan ve bina kalıntıları bulunmuş, kapatılarak koruma altına alınmıştı. Şimdi bu alanın aynı döneme ve aynı yapıya ait olup olmadığının araştırılacağı öğrenildi.